Bugün mutfakta sadece fırında makarna yapmıyoruz. Aynı zamanda bir kimlik karmaşasına tanıklık ediyoruz. Başta her şey çok basitti. Makarnamız kendini tanıyordu, huzurluydu. Ama sonra közlenmiş biber geldi ve ona tutku kattı. Ardından patlıcan derinlik ve gizem getirdi. Sarımsaksa kim olduğunu hissettir diyerek baskın bir tat sundu. Ve şimdi fırından çıkan bu makarna tam olarak ne olduğunu bilmiyor. Tıpkı bazen bizim de bilmiyor oluşumuz gibi. Güçlü müyüz, kırılgan mı? Cesur mu, temkinli mi? Bazen her şeyiz, bazen hiçbir şey. Ama belki de en güzel tatlar böyle yolculuklarla oluşur. O yüzden eğer şu an kim olduğuna tam karar veremiyorsan üzülme. Bütün versiyonların harika. Belki de bu yolculuk kendini bulmaya çalışırken eğlenmen için vardır. Olduğunuz kişiyi her haliyle kabul ettiğiniz bir gün olmasını dilerim.